Ama her zaman güvenle kilitlediniz kapınızı. Tam elli beş yıldır. Kale Kilit. elli beş yıldır güveninizin anahtarı.
Mutfağınızda zerafeti yaşayın. Mutfağınızın yeni şefi Şefir.
Karşıdakilerden bir haber var mı abi?
Haberler merkezimize ulaşmaya başladı. Gelişmeleri az sonra birlikte öğreneceğiz. Evet Cengo, nedir haberler?
Buyur abi.
Duymayan kalmasın. Renault alana iki bin beş yüz Y T L'ye varan takas indirimi ve yüzde sıfır faiz avantajı var.
Yüzde sıfır mı? E bu hem yüzde hem kafada sıfır. Benim saçlar olmuş ya.
Beko'dan temiz bir dünya için. A Plus teknolojisiyle enerji tasarrufu sağlayan dokuz kilo yıkama kapasiteli akıllı X L dokuz çamaşır makinesi. Beko, dünya markası.
Mutfağınızda zerafeti yaşayın. Mutfağınızın yeni şefi Şefir.
Kale Kilit. Kilidin Kalesi.
Yeni Çağ, ne A B D örtülü ödeneklerinin, ne Soros finansının, ne de A B fonlarının. Yeni Çağ, sadece okurlarının satın alabildiği gazete.
Yazıyor, yazıyor.
Yeni Çağ.
Salonun zemini harika olmuş ama renklendirmek için bir samur ister.
Ay parça halısı olsa Samur'un hemen ama yokmuş.
Olmaz mı? Şimdi Samur Rak var. Çeşit çeşit, renk renk parça halılar.
Bir dakika. İki geri lütfen. Yok yok bir ileri. Hah, bu çok güzel oturdu. Salonun havası değişti vallahi.
Harika seçim. Güle güle oturun. Ha unutmadan kolayca temizlendiğini hatırlatayım.
Ay sahiden öyle.
E dedim ben. Samur, yerini hiçbir şey tutamaz.
Emperyalizmin Türk milletine attığı iftiraya son veriyoruz. Ermeni soykırımı yalanını bizzat Ermeni arşivlerinden çıkarılmış belgelerle yalanlıyoruz. Ermeni soykırımı yalanına kurban edilen Boğazliyan Kaymakamı Kemal Bey'in hikayesi bu filmde. Büyük Yalan.
Ecnebi devletlere yaranmak için beni asıyorlar. Eğer buna adalet diyorlarsa kahrolsun böyle adalet!
Kaymakam Kemal Bey'in boynuna geçirilen ip bugün ülkemizin boynuna geçirilmeye çalışılıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin soykırımla kurulduğu yalanını ileri sürenlere Rus ve Ermeni belgeleriyle tokat gibi yanıt veriyoruz.
Ermeni çetelerine silah gönderen Yunanistan, bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs ayında İngilizlerden aldığı modern silahlarla İzmir'i işgal edecektir. Hatta bu işgal sırasında Ermeni gönüllü birlikleri de Yunan kuvvetlerinin safında yer almıştır.
Büyük Yalan setiyle emperyalizmin Ermeni soykırımı yalanına son veriyoruz. altı V C D kırk dokuz Y T L. Adrese teslim ve teslimatta ödeme imkanı. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş dört altmış altmış bir.
Bir sabah evinde polisler geldi.
Kapı zili çaldı, eşim uyandı. Kapıda dedi bir sürü insan var dedi. Dedim ki herhalde dedim sıra bana geldi, beni alacaklar dedim. Her tarafı talan ettiler. Nerede dedi? Bilgiler, belgeler, gizli evrakları nerede? İki gruba ayırdılar. Bir grubu terörle mücadelede sorguladılar. Bir grubunu organizede sorguladılar.
Organizede, evet.
E, devlet ciddiyetine yakışmayan sorularla, sorularla da karşılaştık. Acaba o silah bu silah mı? Bu tüfeği ruhsat almaya gitseniz emniyete vermezler. Hakime gittik. Hakim de üç beş soru sordu. Hepimizi tutukladı. Benim evimde, iş yerimdeki aramalarda hiçbir yerde bulunmayan, polis tutanaklarında olmayan bir de tabanca, iki şarjör ve kırk üç merminin bana yamandığı çıktı ortaya. Herkes yorganını üzerine çekip aylarca ağladı. Nasıl bir e, bu kindir bizi buralara at, atan. Her taraf rutubet. Türkiye'deki hiçbir cezaevi terapi amaçlı değil. O cezaevinde kalan iyicene hasta olup çıkar. Ya kardeşim biraz koy. İşte bu kadar. İstikak bu kadar. Ya açız. Ne hale geldik ya. Bir tas çorbaya bizi yalvartıyorlar burada. Dedim ki bayram geldi. Allah rızası için bir tane battaniye verin bana. Ergenekon sanıkları şu anda Türkiye'de Allah'a emanet.
Hocam e, Davos'a gireceğiz de bu arada yayına girdik.
Davos'a.
Değerli izleyicilerimiz, gündeme dairin konuğu Profesör Doktor Sayın Yalçın Küçük bizlerle birlikte. E, Vedat Yenerer, e, Saygı Öztürk yine güzel bir habercilik yaptı tabii. Vedat Yenerer'i konuk aldı e, bugün ve e, yayınlanacak bu röportajı. E, Ergenekon e, iddianamenin sanıkları Allah'a emanet diyor. E, katılıyor musunuz? E, nasıl değerlendiriyorsunuz siz? İçerinin atmosferi nasıldı hocam?
Ben efendim yıllardır,
Evet.
yıllardır böyle defterlerim var benim. otuz kırk yıldır. Not alırım, düşündüklerimi alırım hapishanede, dışarıda.
Evet.
Bunlara hiç bakmam. yirmi tane, otuz tanedir bunlar. Bunları şunun için tutarım. Bir gün Türkiye'de bu döneme merak duyulursa, benim görüşlerimi de merak ederlerse bu defterleri saklarım. Bir takım araştırıcılar incelerler. Bu defter de bunlardan bir tanesi.
Bu içeride yazmış olduğunuz defterlerden biri mi?
İlk tabii Metris'te.
<laughs>
İzin verirseniz başladığı yerden sordunuz, okuyayım. Böyle başlıyor bu defter. Bunlardan otuz tane defterim vardı. Hepsi poliste. Bunlar tarih, felsefe bu. Ne işi var? Buradan benimle ilgili ne suçu çıkarabilirsiniz? İnanılmaz bir şey.
Bu evinizden alınan defterler değil mi?
Tabii tabii. Bunları böyle okunmaz. Ben bile okuyamam. Bunlarda ne var? Bir örnek, bir tanesi.
Ne var?
İlk al, Metris'te aldım. İlk defterim var. Çünkü onları aldılar yanımda defter yani. Havalandırma duvarının üzerinde tavan ile duvar, duvar arasında iki santim dilimlik mavi gök pek güzel. Uzaktan hücrenin penceresinden görüyorum. Pencerede demir parmaklıklar ve tel örgüler var.
Bir dilim mavi gök, belki de sınırsız hürriyettir. İnsanın mavi gök ile, daha doğrusu mavi veya sadece gök ile bu kadar özdeşleşmesi çok şaşırtıcı ve çok büyüleyicidir. Uzağından anlaşılıyor. Havalandırma duvarına bir şerit güneş yansıyor. Güneş var demektir. Güneşin varlığı iyidir. Budur notlar. İşte hapis budur. Hapis budur. Bu da hapisçiler için. Vedat'ın o kötümser sözlerine yine de katılmıyorum. Hapiste bir yaşamdır. Ben Silivri'de o yaşamı söyledim. Bana bazı ahmak solcular kızdılar. Onları övüyormuşum zannettiler. Aleyhimde de kullandılar. Koridorlarda Hurşit Paşa'yı gördüm. Çok gençti. Cıva gibiydi. Bunu söyledim. Sonradan o adını verdiğimiz televizyonlar, Yalçın Küçük çok sağlıklı görüyor. Nasıl onu Gata'ya sevk edersiniz?
Evet.
Ne kin bunlarda? Ben Paşa Hazretlerinin içini görmedim ki. Dışını gördüm ben. Çok da yakışmıştı. Bugün pazar. Onlar için okuyorum. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar geniş, bu kadar mavi olduğuna şaşarak kımıldanmadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne hürriyet ne karım, toprak, ben ve güneş bahtiyarım. Nazım Hikmet. Nazım Hikmet bu. En güzel şiirler hapishanedir. Hapishane mavi göktü. Birazcık gördüğün zaman iyidir. Metris'te göremiyorduk. Şükretsinler. Silivri'nin havalandırmalarının üstü açık. Mavi gökü görebiliyorsun. Tecrübeli gardiyanlar var. Karınları doyuyor. Ama ben o örnekleri söyledim. Emin Gürses örneğini söyledim. Başkalarında tabii hapishane. Bana sordular, Hürriyet gazetesinde de çıktı. Ben kıdemli bir hapisçiyim. Her, her türlü.
Evet, o gün Lale Hanım'la röportajınızda saydınız. Ben yediyi sayabildim. yedi sekiz var herhalde sizin, değil mi hocam?
Çoktur, çoktur. Bunlar da koleksiyondur.
E, bir racondan bahsettiniz.
Bunlar.
Dediniz ki e, burada eskiden e, hapishanelerimiz, mahpuslarımız da bize özgüydü ama şimdi Amerikanlaşmış, onu üzülerek gördüm dediniz.
Evet, evet. O, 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 bu, o dizilerdeki hapishane yok artık.
O beni çok etkiledi mesela.
Koğuşlar olacak, öbür taraflar olacak.
Bir arada oturulup yemek yenecek.
Volta atacaksın. Volta atmanın bir raconu vardır.
Anlattınız bunu.
Dans gibidir volta.
Ve iyi hapishanelerde, o güzel hapishanelerde voltayı kesenleri şişlerler. Ben Kürt İdris'le de yattım. O öyleydi. Voltaya çıkarken promenata çıkarmış gibi, Fener bahçeye çıkarmış gibi iyi elbiseler giyerdi. Öyledir hapishane. Hapishane bir yaşamdır. Çok zor. Ben mi? Ben bir silahşör gibi. Hani böyle çık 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 yapıyor, unutmuş, arada atacaksın. Bu da benim için öyle oldu. Vedat Yenerer, Vedat Yenerer gördüm, onu da söyledim.
Öyle bir şey hep denir ama mesela
Onu da gördüm. Gayet yakışıklıydı. Bu kadar şikayet etmesin. Hapisçiliğin sırrı hep moral vereceksin. Ben Sultanahmet'te sekiz yıla mahkum olmuşum. Çok hoştu. Bütün mafya liderleri hocam benim sekiz yılın tasdik olmasını istiyorlardı. Benimle hapis yatmayı. Bana hep öyle derler. Allah.
böyle bir ayrı bir şey var değil mi? Böyle bir havası falan var böyle bir.
Tabii tabii tabii. Mesela Kürt İdris'le aynı koğuştaydık. Sabahları kalkardı. Allah'ım Allah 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 hocam ne güzel hapis yatıyor Allah'ım hocam. Ben de çok kızardım. Hapis yatmakta insan biraz iyi yatmamalı. Dolayısıyla onlara katılıyorum. Vedat'ı da gördüm Silivri'de. Benden sonra çıktı. E, gayet gençti, gayet moralliydi. Hayır. Hapis de bir yaşam biçimde. O bizim o dizilerdeki hapishane bitti artık. Ama koridorda görüyorsun. Ben kaldığım, ilk kaldığım koğuşun altında e, Hurşit Paşa Hazretleri, Veli Paşa ve e, Sami Hoştanka, onlar oradan bağırıyorlar. Çocuk gibisin. Hoş geldin, hoş bulduk. Birbirini gördüğün zaman seviniyorsun. O başka bir alemdir ve hepsi çıkacaklar. Hepsi çıkacaklar, depodalar. Şimdi Davos'a geçerken, e, geçmeden evvel ben bir iki tane düzeltme yapacağım. Geçmeden evvel ey kavmi Türk, iki tane gazete gösteriyorum kupürü. Görüyor, hazırlıklı geliyorum. Bu sizinle yaptığım bu programımız diğerlerinde değil, yeni bilgiler. Bu, bu Umur Talu'nun yirmi dokuz Aralık ve Tayyip Bey'in damadının başında olduğu gazetede sabahta çıkan bir yazı. Bu çok önemli bir yazıdır. Biliyor muydun amca? Size cevap bu yazıdır. Biliyor muydun amcayı Filistinli bir çocuk söylüyor Tayyip Bey'e. Olmert'le beş buçuk saat konuştun.
Bize bombalar yağacağını biliyor muydun? Ben size söylüyorum hanımefendi biliyordu. Bu kadar kitap getirdim, bana vakit vereceksiniz.
Vereceğiz hocam.
Göstereceğim ben. Türkiye ile...
Ama benim söylediklerime de kızmayacaksınız.
Hayır, olur mu? Bu kadar güzel bir hanımefendiye kızmam. Görün. Devlet Bahçeli bağırdı, biliyordun dedi. Biliyordu. Biliyordu. Birinci nokta budur. Bunu tartışacağız. Kitaplarla biliyor mu bilmiyor mu? O zaman biliyorsan ben soracağım buradan Tayyip Bey'e. Bu gürültü ne? Biliyordun Tayyip Bey. Bu kadar seviyordun da Gazze'li çocukları. Niye? Beni Davut'la. Beni Davut ne demek biliyor musun? Davutoğlu. Var ya öyle bir Davutoğlu. Niye bu Gazze'lilere sızdırmadın? Niye sızdırmadınız?
Ama biliyor muydu gerçekten?
Ben yemin ederim. Ben bugün Türkiye'de Yalçın Küçük olarak bunu bana babam da öğrenmedi. Şimdi geleceğim. Süleyman Bey'in ben ne söylersem doğru çıkar. Ne yazık. Ben bundan seviniyor muyum? Hayır. Hayır, sevinmiyorum.
Evet, siz şimdi...
Sevinmiyorum. Ama ben size kitaplar getirdim. Ben burada Livni Hanım'ın stratejik ortağız diyor. Ben size şunu söylüyorum. O hani meşhur e, e, Kasım ayında gidecek Bush'a. Bush'a gitmeden evvel Tayyip Bey Londra'da Olmert'le konuştu. Türkiye ile ben size bunu göstereceğim. Türkiye ile İsrail neredeyse şu anda bir devlettir. Her iç politika ve dış politika hepsini konuşmak durumundadırlar. Buraya kitaplarını, belgelerini getirdim.
Tamam hocam, sinirlenmeyin, konuşacağız.
Tamam, ona.
Ama e, evet, buyurun.
Ha şimdi, tamam, tamam. Ha, onun için bildiğini Devlet Bahçeli biliyordum dedi. Onun için gitti oraya. Deniz Baykal diyor ki o münazarayı sen istedin milleti kandırmak için. Ondan sonra olanları, ondan sonra olanları belgeli böyle olur. Vatanda.
Ama Emine Hanım'ın o Gazze'li çocuklara yönelik şeyi, gözyaşları orada değil, ondan öncesinde de var.
Mehmet Tezkan, Mehmet Tezkan'ı okuyun. İlk defa çok önemli bir yazıdır Türkiye basınında. Önemli bir yazı. İlk defa diyor ki, diyor ki, diyor ki, diyor ki, Emine Hanım diyor, öfkenin getireceği sağlık problemlerinden korktu diyor. Gerildikçe gerildi, büyük stres yaşadı. Emine Hanım diyor, orada kocasının düşeceğini ağzından Duruyorum. Ondan korktu diyor. Bu doğrudur. Burada resimler getirdim. Bilmem ne. Sonra
Yapmayın hocam ya. Orada başbakan kriz geçirecek gibi değil. Başbakan sinirden e, o müdahale eden adama hakikaten, şimdi ben de olsam o şekilde sinirlenirim. Size birisi bu şekilde engel olsa sinirlenmez misiniz hocam?
şurada resimlerle geleceğiz oraya. Geleceğiz. Göreceğiz. Olur mu efendim? Olur mu efendim? Can Dündar okuyun.
Yapmayın Yalçın hocam.
Olur mu efendim? Nerede görülmüş bu?
Yani şimdi Can, Can Dündar'ı onu söylüyor, öteki bunu söylüyor ama e, biz de bir şey söylüyoruz.
Olur mu efendim? Bütün söyledikleri doğru değil. Türkiye Cumhuriyeti bu mu? Kasımpaşa'da münazara mı yapılıyor? Koluma değil, değil mi? İkide bir oraya giderseniz.
Yapamaz. Yapamaz. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na dokunamaz. Doğru söylüyor.
Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'ndan Mehmet Barlas herkesin içinde gel Tayyip Bey bir yanak ver diyebiliyor.
Kesemez. Sesini kesemez.
O öbür başbakanı onu söyleyebiliyor. Diğer başbakanı el diyor.
Yapamaz ya hocam.
Meclisin dışındaki bir adamın kıçına bilmem ne yapabiliyor.
Hocam yapmayın. Hocam yapama, yapmayın ya. O kadar şey değil.
Siz fazla abartıyorsunuz.
Hayır hiç abar ah.
Galiba siz Tayyip Bey'i başbakan zannediyorsunuz.
Hayır abartmıyorum. E tabii Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı değil mi hocam?
Siz Tayyip Bey'i başbakan zannediyorsunuz. Tayyip Bey başbakan değildir.
Başbakandır.
Hayır efendim. Bunları yapan insan başbakan olmaz. Geleceğiz, tartışacağız. Ondan sonra evet bu ikinci.
Tartışacağız hocam. Ne istiyorsunuz onu tartışalım.
Ben şimdi devam edelim.
Çünkü
Bakın ben size bunlarla geldim.
eleştir, eleştirelim ki Başbakanı da e, zaman zaman çok e, burada hakikaten e, gerek e, bu Büyük Orta Doğu Projesi ile ilgili, ekonomiyle ilgili e, çok ciddi eleştirilerim de oluyor Sayın Başbakan'a veya A K P hükümetine. Ama e, bu son duruşu ki gönül arzu ederdi. Ben onu hep söylüyorum. Bunu Kuzey Irak için, e, Gürcistan, Osetya meselesinde de Sayın Başbakan aynı duruşu gösterseydi, aynı dik duruşu. E, oradaki bir açıklaması çok güzeldi mesela. E, hemen çıkışta Başbakan, e, sizin iddia ettiğiniz gibi bir nöbet söz konusu olsaydı orada çıktıktan sonra Ermenistan e, Cumhurbaşkanı Başbakanı ile görüştü. Onu nasıl görüştü hocam?
Ah hanımefendi, ah hanımefendi.
Nasıl görüştü hocam?
Kim söylüyor görüştüğünü? Ne konuştu? Bak ben dikkatli bir adamım. Sizden daha dikkatli. Mehmet Ali Birand Zapsu'yla konuştu. Çıktıktan sonra ne olduğunu ben bilmiyorum dedi. Bilmiyorum dedi.
Yanında değildi, onun için bilmiyor tabii.
Bilmiyorum dedi. Hayır. Bilmiyorum dedi. Siz böyle, siz böyle yanınıza birisi kolunuzdan tuttuğu zaman kıpkırmızı olan pek çok kimsenin yazdığı gibi The Times gazetesi nöbet dedi.
Sizce, siz, sizce ne oldu?
Dünyanın her tarafında nöbet dediler. Üstelik de nöbet dediğiniz insanın hiç öyle bir şey değil.
Ya sinir nöbeti dediler. <laughs>
<laughs> Nöbet dediğiniz insanın Bakın burada var. Bakın, bakın. Heh. Buraya da bir şunu da getirdik. Tayyip Erdoğan'ın mahkemeye verdiği kitaplar. Bu kitapların üçünü de mahkemeye verdi. Bu kitap en son olarak mahkemeye verdiği hepsini kaybediyor. Bu da Tayyip Erdoğan'ın Saralı olduğuna dair kitaptır. Mahkemede bunun bilimsel bir görüş olduğunu tespit etti. Hakaret yoktur, şu yoktur. Biz laletleyin bir adamdan bahsetmiyoruz. Bizim bahsettiğimiz kimse şudur.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı.
Bizim bahsettiğimiz kimse şudur. Bizim bahsettiğimiz kimse şudur. Bizim bahsettiğimiz kimse sık sık düşüyor, sık sık tribünlerde uyuyor, sık sık kayboluyor.
Hocam bu kadar yoğun programı yapmayın hocam.
Bir dakika, bir dakika. Sık sık kayboluyor ve ondan sonra da bir tek gün, bir tek gün, bir tek gün devlet hastanelerine gitmiyor. Bir tek gün. Bakın bugün o hükümetten birisi un akıtan Hacettepe'de. Hacettepe'de. Gitmiyor. Bakın burada bir yığın kitaplar var. Şimdi oraya geleceğiz. O herhangi bir insan değil. Herhangi bir insan değil. Bu söylediğimizde tartışmalı. Nihayet bir gazeteci de diyor ki hasta olduğu kesin. Hastalığını söylemiyor. Ben de aynı kanıdayım. Hanımefendi, gazetecilik bitti mi?
Hayır bitmedi ama ama sadece belli şeylerde karşı durmak adına da belli şeyleri yapmak çok yanlış geliyor bana.
Hanımefendi, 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 bu, bu hanımefendi, bu hanımefendi kocasının bu haline ağlamış. Peki bu hanımefendi kocası Güven Hastanesi'ne yattırıldığı zaman güya, güya otomobilde kilitlenip kaldığı zaman altı buçuk saat gitmedi. Niye ağlamadı? İlk haberler nerede?
Nereden biliyorsunuz hocam? Ağlamıştır belki.
Ha?
Yani ille kameranın karşısında mı ağlamak gerekiyor?
Orada kameranın karşısında ağlamış.
Şimdi Emine Erdoğan evinde ağlamış olabilir.
Neyse, kameranın karşısında ağlamış.
Nereden biliyoruz?
Biz kameranın karşısında beraberiz. Ha, niye gitmedi? Birçokları söyledi. Evet.
Yapmayın hocam.
Şimdi geliyoruz. Davos'u konuşacağız.
Evet.
Ancak evvela bana izin verirseniz
Buyurun.
bir iki tane düzeltme yapmak istiyorum. Bir tanesi Süleyman Bey Hazretlerinin dün veya önceki gün gazetelerde çıkan önemli bir açıklamasıyla ilgili. Bu açıklamada ki Nazlı Hanım hala Bizimle ilgili kampanyanı vazgeçmiş değil.
Bu arada sorumlu bir yayıncı olarak e, bu ismi geçen şahısların da arayabileceklerini belirtelim hocam, canlı yayındayız.
Hı. Tabii tabii arasınlar, arasınlar. Onlar zaten beni arıyor, beni takip ediyor.
Yani gerek gazeteci Nazlı Ilıcak gerekse diğerleri e, ararlarsa arkadaşlarımızı onlara da söz hakkı tanırız.
Bak, orada hiç e, söylüyor, benim bütün programlarımı kaçırmıyor. Bütün programlarımı kaçırmıyor. Bütün programlarımı kaçırmıyor.
Buyurun.
Burada açık yaptığı açıklama, Süleyman Bey'in yaptığı açıklama beni teyit etmiş. Benim söylediklerimin doğru olduğunu söylemiş. Ama bunun ötesinde burada da benim ve Süleyman Bey'in resimleri var. Bu Yeni Şafak gazetesinin haberi ve sonunda diyor ki Yalçın Küçük'ü doğruladı diyor Yeni Şafak gazetesi. Ancak bu demeçte Süleyman Bey, ben Yalçın Küçük'ü hiç tanımam ve konuşmadım.
Birebir tanırız.